Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde 39 nolu bölüm başlığı olan Ameller, Mizan ve Cehennem Azabı başlıklı bölümde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Cehennemliklere uygulanacak azap şekillerinin rastgele tekrarlanıp durmaz. Cehennemliklere uygulanacak azap şekilleri rastgele tekrarlanıp durmaz. Tersine her bir azabın günahların derecesine göre değişen belirli bir ölçüsü vardır. Ancak cehennemin azabı genel olarak öyle şiddetlidir ki en hafif azap çeken cehennemliğe dünya ile birlikte onun bütün varlığını bağışlasa bunlardan çektiği azaptan kurtulmak için fidye olarak verirdi. En hafif azap çeken kişiye dünya ile birlikte bütün varlık, mal varlığı verilse ve ona bağışlansa bunların ateşten çıkmak için, kurtulmak için, azaptan kurtulmak için bunları da fidye olarak verirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kıyamet günü cehennemliklerin içinde en hafif azap çekecek olanlar ateşten iki nalinla, yani iki ateşten iki ayakkabı ile gezinerek ateşten iki ayakkabı giyip gezinecek bu en hafif azabı gören kişi ve bu tabanlarından giren bu ayakkabının, ateşten ayakkabının ateşi, o ateşin harareti beyinleri kaynatacaktır. Kıyamet günü cehennemlikler içinde en hafif azap çekecek olan ateşten iki nalinla, iki ayakkabıyla gezinecek olan kimselerdir ki tabanlarından giren ateşin harareti beyinlerini kaynatacaktır. Şimdi sen hafif azaba çarpılanların çekeceğine bak, bunlara bak da ağır azaba çarpılacakların başına neler geleceğini hesap et. Cehennem azabının ağırlığı konusunda ne zaman şüpheye düşersen parmağını ateşe yaklaştır ve çekeceğin acıyı cehennemle kıyas et.
Hem unutma ki sen bu kıyaslarda yanılıyorsun. Çünkü dünya ateşi ile cehennem ateşi birbirinden çok ayrıdır. Fakat dünya en ağır acısı bu ateşten yanma acısı olduğu için cehennem azabı onunla tarif edilir. Yani en hafif cehennem ateşi bile bugünkü ateşten ağır olmasına rağmen insanlar anlasın diye cehennem ateşi bu ateşle tarif edilir. Yoksa cehennemin en üst tabakasında azap çekenler bile dünyadaki ateş gibi bir ateş bulsalar çektikleri ağır acıdan kurtulmak için bu ateşe gönüllü olarak katlanırlardı. Bundan dolayıdır ki bazı haberlerle de dünya ateşi canlıların katlanabileceği bir dereceye düşürülünceye kadar 70 kere rahmet suyundan geçirilmiştir denmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemi tanıtırken şöyle buyurmuş. Allah Celle Celaluhu cehennem ateşinin 1000 sene boyunca devamlı yanmasını emretti. Sonra kıpkırmızı kesildi. Arkasından 1000 sene daha yakılmasını emretti. Sonunda bembeyaz kesildi. Arkasından 1000 yıl daha yakılmasını emretti. Sonunda simsiyah olduğu şu anda cehennem ateşi gayet koyu kara renklidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, cehennem ateşi Rabbine şikayet etti. Ya Rabbi, içinde soğuk ve sıcak bir bölümlerini, içimde soğuk ve sıcak bölümleri birbirini yiyor. Bunun üzerine Ulu Allah Celle Celaluhu cehenneme bir yazın öbürü de kışın olmak üzere senede 2 defa nefes almaya izin verdi. Yazın duyduğumuz en şiddetli hararetli sıcaklık cehennemin hararetinden ileri geldiği gibi kışın geçirdiğimiz en şiddetli soğuk da cehennemin zemherilerindendir. Evet, 39 nolu bölüm başlığı olan Ameller, Mizan ve Cehennem Azabı başlıklı bölümde başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Estevdiullaha dinukum ve emanetikum ve havatim amelikum. Dininizi, emanetinizi ve amellerinizin hatimesini, sonunu Allah'a ısmarladık.